Selam gitar severler. Bugün sizinle gitara başlamak isteyen biri nasıl bir gitar almalı, bununla alakalı biraz söyleşi yapacağız. Kimi zaman canlı, kimi zaman televizyonda, kimi zaman da internette, YouTube'da çok güzel bir şekilde enstrüman çalan birilerini gördüğümüzde biz de acaba enstrüman çalabilir miyiz diye kendinize sormuşsunuzdur. Bu soru kimi zaman beynimizin derinliklerinde kaybolmuş, kimi zaman da hayata geçirdiğimiz uğraşımız olmuştur. İşte bu video ben bir gitar almalıyım dediğinizde nasıl bir şey alacağınızı ışık tutacak önemli cevaplar içeriyor. Nasıl bir gitar, hangi marka almalıyım sorusundan önce güvenilir bir müzik market, güvenilir bir mağazadan enstrüman almanızı tavsiye ederim. Şimdi gelin bütçenize göre en iyi gitarı nasıl seçeriz onu biraz konuşalım. Öncelikle güvenilir bir mağaza buldunuz. Mağazadaki fiyat aralığınıza en uygun gitarları göstermesini söyleyin. Size gösterilen gitar grubundan en beğendiğinizi elinize alın. Öncelikle gitar çok ağır olmamalı. Gitarı şu şekilde aldığınızda, sağına soluna baktığınızda gözünüzü rahatsız edecek ezikler ya da boya kalıntıları, vernik kalıntıları, işçilik hatası olabilecek şeyler olmamalı. İkinci olarak ve en önemli gördüğüm hususa geçelim. Gitarı elimize aldığımızda sapa paralel olarak yerleştirilmiş perdeleri görüyoruz. Elimizi gitarın sapına şu şekilde gezdirdiğimizde, önüne ve arkasına iyice gezdirdiğimizde perdeler elimize, perde çıkıntıları elimize batıyorsa o gitarı bırakın, almayın. Çünkü gitarı çalarken elimizi ileriye geri götürdüğümüzde perde çıkıntıları parmağımıza batacak ve bizi rahatsız edecektir. Gitarın arkasını çevirip sapına baktığımızda boyama ve verniklemede pürüzsüzlük çok önemlidir. Kalın bir şekilde yapılan boya, vernik tabakası sapın sesi gövdeye iletmesinde olumsuz etki yaratacağından dolayı dikkat edilmesi gereken bir husustur. Ayrıca sapa elimizi sürdüğümüzde pürüzsüz olması istediğimiz bir şeydir. Piyasada öğrenci gitarı diye satılan gitarların birçoğunda sap ayar çubuğu, çelik çubuk bulunmuyor. Haliyle bulunmadığı için de yanlış kullanım, tel gerginliği, sıcaklık, soğukluktan dolayı sap atabilir ya da bükülebilir. Bunu da işte o çelik telle düzelterek, ayar yaparak normal haline getirebiliyoruz. O ayar çubuğu olmadığından dolayı gitar sapı attıktan sonra tekrar düzeltilemiyor öğrenci gitarlarında. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken husussa tellerin sapa olan uzaklığı.
Teller saptan ne çok uzak ne de çok yakın olmalıdır. Eğer teller gövdeden uzak bir konumdaysa, yani sap atmış ya da yanlış bir gitar almışsanız notaları basmakta zorlanacak, bastığınızda ise doğru ses vermeyecektir. Çoğu kez sesler pürüzlü ve cızırtılı ses elde edeceksiniz. Dolayısıyla teller eğer gövdeden yüksekse o gitarı almayın. Peki hocam telin yüksekliğini ben nereden bileceğim derseniz mağazadaki en pahalı gitarı isteyin. Sizinkiyle kıyaslayın. Eğer sizinkinin perde aralığı yüksekse o gitarı almayın. Eğer teller paslı ve eski ise akort tutmayacak ve kötü ses verecektir. Gitar alırken tellere baktınız, paslı gördüyseniz tellerini değiştirmesini söyleyin. Üçüncü husus ise akort kulakları. Arkadaşlar eğer akort kulakları kalitesiz ise akordunuz sürekli bozulacak, sürekli gevşeyecektir. Dolayısıyla siz gitarınızı çalarken akordunuzu yapsanız bile belli bir zaman sonra akort bozulacak ve sürekli akort yapma durumu ortaya çıkacaktır. Ki bu da yorucu bir şeydir. Sağlıklı bir gitarda ortam değişikliği olmadığı, sıcağa, soğuğa, güneşe, gölgeye maruz kalarak değişimlere uğramadıysa akordunuz kolay kolay bozulmayacaktır. Kaliteli bir akort kulağınız var demektir. Peki kalitesini nasıl anlayacağız? Arkadaşlar öncelikle şu şekilde bakıldığında kaliteli akort kulakları kendini ele verecektir. Çoğu zaman işlemeli olur ve elinizle şu şekilde büktüğünüzde kalitesini fark edersiniz. Bir diğer husus alacağımız gitardaki ağaç kalitesidir arkadaşlar. Tahmin ediyorsunuz ki gitarımızdaki ağaç kalitesi eğer vasatsa gitarımızdaki ses kalitesi de vasat oluyor. Ağaç kalitesi iyi ise iyi ses, ağaç kalitesi kötü ise kötü ses elde ederiz. Yani 200 ila 600 TL arasında olan gitarların ön kısmında, yani döş kısmında kontraplak ya da lamine tahta kullanıldığı için kaliteli ses duyamayacaksınız. Ağaç kalitesi ve işçiliği o gitarın tonunu belirleyen en önemli husus olduğu için önem arz etmektedir. Gitarın üst kısmı ve alt kısmı genellikle aynı ağaçtan yapılmalıdır. Son olarak gitar çalmaya yeni başlayanlar ve yeni bir gitar almak isteyen arkadaşlar hangi marka gitar almalılar? Bununla alakalı kısa bir bilgi verip videomuzu bitirmek istiyorum. Öncelikle sahne gitarı ya da çok profesyonel bir gitar almayacaksanız belli standartların üstünde kalmanızı tavsiye ediyorum. Müzik markete, mağazaya girdiğinizde aradığınız özellikleri söyleyip size söylediğim özelliklere dikkat ettiğinizde emin olun istediğiniz fiyatta bile Kaliteli gitar bulabileceksiniz. Çok kaliteli, birbirinden özel gitar markaları var. Ama reklama girmesi hasebiyle bunu Instagram hesabımdan sizlerle paylaşacağım. Soranlara söyleyeceğim. YouTube'da herhangi bir marka vermek istemiyorum. Arkadaşlar, umarım sizin için faydalı, aydınlatıcı bir video olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenerek, yorumlarda da aklınıza takılan şeyleri bana rahatlıkla sorabilirsiniz. Hemen cevap vermeye çalışıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın, esen kalın.